Deyim ben. Sen de kimsin? Cehennemdesin tabii ki de. Ha. Benden ne istiyorsun lan? Tek bir şey. Babanı öldüreceksin. Yani Serdar Ajan'ı öldüreceksin. Yoksa ömür boyu hapiste kalırsın. Ben niye babamı öldürecekmişim ki? Benim babamla işiniz ne? Ne demişler? Ölümü almadan hediye almak mahcup olursun. Baba, sana bir şey söyleyeceğim. Ne oldu oğlum? Özür dilerim baba, bunu yapmak zorundaydım. Özür dilerim.